Hey, kendini geri tutmayı bırakıp gerçekten istediğin şeyin peşinden koşmaya hazır mısın? Doğru yerdesin çünkü bugün özgüvensizliği nasıl yeneceğimizi ve hayalini kurduğun hayata sonunda nasıl ulaşabileceğimizi konuşuyoruz. O yüzden rahat bir yere geç, kararsızlığı bir kenara bırak ve seni özgüvensizlikten kurtarıp gerçek bir özgüven inşa etmeni sağlayacak güçlü adımlara odaklanmaya hazırlan. Hedeflerin seni bekliyor ve onları elde etme zamanı geldi, hem de hemen şimdi. Ama başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma ki yeni videolarımızı kaçırmayasın. Hazır mısın? Hadi başlayalım. Özgüvensizliğin ağırlığını anlamak. Özgüvensizlikten nasıl kurtulacağımızı konuşmadan önce karşımızdaki durumu gerçekten anlamak için bir an duralım. Özgüvensizlik sadece birkaç tereddüt dolu düşünce gibi görünebilir ama çoğu zaman fark ettiğimizden çok daha güçlüdür. Yoğun bir sis gibi yerleşir, gerçekten istediğimiz şeye giden yolu görmeyi zorlaştırır ve farkına varmadan attığımız her adımı sorgulamaya başlarız. İşte özgüvensizliğin özelliği bu. Birdenbire ortaya çıkmaz ve onunla yüzleşmeye hazır olmadığımız sürece de gitmez. Özgüvensizlik genellikle yüzleşmekten kaçınmayı tercih ettiğimiz sorularla ortaya çıkar. Ya yeterince iyi değilsem? Ya kendimi rezil edersem? Ya bu iş tamamen başarısız olursa? Bu düşünceler rastgele değildir. Kökleri derinlere dayanır ve birçok kaynağa bağlanabilir. Geçmiş deneyimler, çevremizdeki insanların sesleri ve hatta toplumun bitmek bilmeyen beklentileri. Bu düşünceleri meydan okumadan öylece bıraktıkça daha da güçlenirler. Sınırlarımızı belirlemeye başlarlar, neyi başarabileceğimizle ilgili görünmez duvarlar örerler. Bunu şöyle düşün. Özgüvensizlik ağır bir sırt çantası taşımak gibidir. İlk başta belki orada olduğunu bile fark etmezsin. Ama zamanla ağırlığı artar, seni yavaşlatır ve her hareketi olması gerekenden çok daha zor hale getirir. Seni tamamen durdurmaz ama her adımı öyle zorlaştırır ki sonunda yolculuğun buna değip değmeyeceğini sorgulamaya başlarsın. Pek çok insan bu noktaya gelir ve artık hayalini kurdukları şeyler için yaratılmadıklarına kendilerini inandırır. Ancak gerçek şu ki denemek için hiç adil bir şansları olmamıştır. Çünkü o özgüvensizlik çantası her adımda onları geride tutmuştur. Özgüvensizliğin neden bu kadar ağır hissettirdiğini anlamak zor değil. Sürekli bize en iyi olmamız, öne çıkmamız ve her şeyi mükemmel şekilde çözmemiz gerektiğini söyleyen bir dünyada yaşıyoruz. Sosyal medya herkesin hayatının mükemmel şekilde yolunda olduğunu gösteriyor gibi görünüyor ve kıyaslama, yetersizlik hissini daha da derinleştiriyor. Kendimizi, bu şüpheler bende varsa, demek ki hayallerine ulaşan insanlar gibi değilim diye düşünürken buluyoruz. Belki de özgüven sadece şanslı bir azınlığın doğuştan sahip olduğu bir şeydir. Ama işin aslı şu: herkes şüphe duyar. Hayranlıkla baktığın her başarılı insan da şüpheye düştüğü anlar yaşamıştır. Belki yıllarca süren özgüvensizlikle boğuştun.
Fark neydi? Onlar, bu özgüvensizliğin kendilerini tanımlamasına izin vermediler. Özgüvensizlik genellikle geçmiş deneyimlerden beslenir. Denediğin ve başarılı olamadığın anlardan, eleştirildiğin veya görmezden gelindiğin zamanlardan. Bu anların her biri bir iz bırakır ve zamanla bunları içselleştiririz, bunları yeteneksiz olduğumuza dair kanıt olarak kabul ederiz. Bu, yıllar içinde bir çantaya taş toplayıp durmak gibidir. Tek bir küçük başarısızlık veya eleştiri kendi başına pek bir anlam ifade etmeyebilir ama zamanla bu küçük taşlar birikir ve ağırlaşır. Bir noktada bu anıların geleceğini temsil ettiğine, sadece izole olaylar olmadığına inanmaya başlarsın. Ama gerçek şu ki her başarısızlık, her gerileme çok daha büyük bir hikayenin yalnızca bir parçasıdır. Onlar senin sınırlarını tanımlamaz. Ancak sen izin verirsen tanımlarlar. Korkuyu anlamak. Şimdi biraz da korkudan bahsedelim. Korku, özgüvensizliğin yanından hiç ayrılmayan bir yol arkadaşıdır. Onlar ayrılmaz bir ikilidir. Gerçekten istediğimiz şeylerin peşinden gitmeyi düşündüğümüzde korku hemen devreye girer ve ya şöyle olursa sorularını önümüze sürer. Başarısız olma korkusu, rezil olma korkusu, zaman kaybetme korkusu, yargılanma korkusu. Bu korkular bizi korumak için değil, bizi tanıdık ve güvenli olanın içinde tutmak için oradadır. Ama o güvenlik sadece bir yanılsamadır. Konfor alanında kalmak başarısızlıktan kaçınmamızı sağlamaz, büyümekten kaçınmamıza neden olur ve bunu yaparak gerçekten neler yapabileceğimizi keşfetme şansını da kaybederiz. Özgüvensizliği tanımak. Özgüvensizlikle nasıl başa çıkacağını öğrenmenin ilk adımı, onun nasıl göründüğünü fark etmektir. Kendini nasıl geri tuttuğuna dikkat et. Kendine yapamayacağını veya denememen gerektiğini söylediğin şeylere bak. Özgüvensizlik genellikle şu gibi olumsuz iç konuşmalarla birlikte gelir. Yeterince yetenekli değilim. Bunu bir başkası benden daha iyi yapar. Ayrıca konfor alanında kalmak için bahanelerine dikkat et. Belki seneye başlarım. Hazır olduğumda denerim, şu an doğru zaman değil. Bunlar özgüvensizliğin seni daha azıyla yetinmeye ikna etmesinin ince yollarıdır. Bu bahaneleri ne kadar çok dinlersen, o kadar ikna edici hale gelirler. Ama işte iyi haber. Özgüvensizlik bir ömür boyu sürecek bir ceza değildir. Doğal bir parçanmış gibi hissedilebilir ama aslında yıllar içinde edindiğin bir katmandan ibarettir. O katmanın altında gerçekten istediğin şeyleri başarma potansiyeline sahip bir sen var. Özgüvensizlik yalnızca pratiğini yaptığın bir alışkanlıktır ve değiştirilebilir. Bu, bir soğan katmanını soyup özünü bulmak gibidir. O öz, korkudan ve sınırlamalardan arınmış gerçek potansiyelindir.
Özgüvensizliği taşımak zorunda olmadığın bir ağırlık olarak görmeye başladığında, onun altında saklı olan tüm olasılıkları fark etmeye başlarsın. Bu, özgüvensizliğin bir gecede yok olacağı anlamına gelmez. Ama onun senin adına karar vermesine artık izin vermeyeceğin anlamına gelir. Her adımda yükünü hafifletir, kendine biraz daha fazla güvenmeyi öğrenirsin. Potansiyelin hala orada, özgüvensizlik sisinin ötesini görmeni ve seni bekleyen hayata adım atmanı bekliyor. Özgüvensizliğin kökenleri. Özgüvensizlik bir anda durduk yere ortaya çıkmaz. Kökleri vardır ve nereden geldiğini anlamak, onun üzerindeki etkisini zayıflatmanın ilk adımlarından biridir. Özgüvensizliği bir bahçedeki inatçı bir yabani ot gibi düşün. Bir noktada bir tohum ekilmişti. Belki birinin yaptığı bir yorumdan, iyi gitmeyen bir deneyimden ya da çok büyük görünen bir beklentiden kaynaklandı. Zamanla o tohum kök saldı ve dikkat etmezsek, zihin bahçemizi ele geçirerek özgüveni ve umudu gölgede bırakabilir. Birçok insan için özgüvensizlik çocuklukta başlar. Belki öğretmenin, "Herkes matematikte iyi olacak diye bir şey yok," dedi. Ya da bazı insanlar doğal sanatçıdır gibi şeyler söylediler. Bu tür yorumlar küçük görünebilir ama zihnimizde büyüyüp inanca dönüşen tohumlar ekme gücüne sahiptir. Hatta ailelerimiz de iyi niyetle verdikleri tavsiyelerle özgüvensizliğe farkında olmadan katkıda bulunabilirler. Bir B planın olsa iyi olur. Çok büyük hedefler koyma. Bu tür cümleler genellikle yardımcı olma amacı taşır ama cesaret yerine ihtiyatlı bir zihniyet yaratabilir. Sonra bir de denediğimiz ve başarısız olduğumuz zamanlar vardır. Planladığımız gibi gitmeyen her deneyim, her seferinde istediğimiz sonucu elde edemediğimiz anlar, özgüvensizliğin toprağındaki bir başka kök haline gelir. Bu anları bağımsız olaylar olarak görmek yerine, onları kendi sınırlarımızın kanıtı olarak içselleştiririz. Sanki zihnimiz bir liste tutuyor ve her başarısızlık, geri adım atmamız gerektiğini söyleyen bir işaret ekliyor. Çok geçmeden başarısızlığın yalnızca bir olay değil, kimliğimizin bir parçası olduğuna inanmaya başlarız. Ama bu geçmişteki aksilikler neler yapabileceğimizin kanıtı değil, yalnızca çok daha büyük bir yolculuğun parçalarıdır. Bu yolculukta direnç adım adım inşa edilir. Toplumun özgüvensizliğe katkısı. Toplum da özgüvensizliği besler. Sosyal medya, çevremizdeki herkesin başarıya zahmetsizce ulaştığını, hatasız ve mücadeleden uzak bir yaşam sürdüğünü hissettirir. Kendi gerçekliğimizi onların parlak anlar albümü ile karşılaştırırız ve onların hızında ya da kusursuzluğunda başaramıyormuşuz gibi hissederek yetersiz olduğumuza inanırız.
Bu tür kıyaslamalar başarıya belirli bir şekilde görünmesi gereken bir şeymiş gibi bakmamıza yol açar ve biz bu kalıba uymadığımızı düşünerek kendi değerimizi sorgularız. Ama gerçek şu ki, herkesin kendine göre mücadeleleri vardır. Sosyal medyada gördüğümüz yüzler genellikle insanların yaşamlarının düzenlenmiş ve sadece kazançlarını gösteren versiyonlarıdır. Zorlukları asla göremeyiz. Yargılanma korkusu. Özgüvensizliğin bir diğer büyük kaynağı ise yargılanma korkusudur. Hiçbirimiz kontrolü kaybetmiş gibi görünmek istemeyiz. İçten içe mücadele ederken bile başkalarının bizi güçlü ve yetkin biri olarak görmesini isteriz. Bu mükemmel görünme baskısı yeni bir şey denemekten bizi alıkoyabilir. Çünkü denemezsek başarısız olamayız. Fikirlerimizi geride tutarız, düşüncelerimizi kendimize saklarız ve güvenli hissettiren durumlarda kalırız. Yargılanma korkusu bizi aptal durumuna düşmenin, gerçekten istediğimiz şeylerin peşinden gitmenin getireceği ödülden daha kötü olduğuna ikna eder. Ama bir düşün, biz ne kadar sıklıkla başkalarını yargılıyoruz? Çoğu insan kendi yaşamlarına ve problemlerine odaklanmış durumda. Gerçek şu ki başkalarının bizi yargılaması genellikle sadece bir yanılsamadır. Kafamızda büyüttüğümüz bir korkudur. Kültürel beklentiler ve özgüvensizlik. Kültürel beklentiler de kendimizi nasıl gördüğümüzde büyük bir rol oynar. Farklı kültürlerde başarı ve başarısızlık farklı şekillerde tanımlanır ve bu standartlar üzerimizde ağır bir yük yaratabilir. Bazıları için başarı belirli akademik veya kariyer hedeflerine ulaşmak anlamına gelirken, diğerleri için bu belirli rollere ya da aile beklentilerine uymak olabilir. Bu beklentiler ne yapmamız gerektiğini düşündüğümüze dair bir çerçeve oluşturur. Ve hayatımız bu standartlarla uyuşmadığında özgüvensizlik devreye girer. Doğru yolda olup olmadığımızı ya da beklentilerin gerisinde mi kaldığımızı sorgulamaya başlarız. Özgüvensizliğin gerçek yüzü. Gerçek şu ki, özgüvensizlik içimizden gelen bir şey değildir. Zaman içinde edindiğimiz seslerin, deneyimlerin ve beklentilerin bir yamalamasıdır. Üzerimize olmayan kıyafetleri giymek zorundaymışız gibi hissederiz çünkü onlar tanıdık gelir. Ama zamanla bu özgüvensizliği kendi sesimizle karıştırır. Onun kim olduğumuzun bir parçası olduğuna inanırız. Ama bu gerçek sen değilsin. Gerçek sen. Bu özgüvensizlik katmanlarının altında yatan, yetenekli, dayanıklı ve büyümeye hazır kişidir. Özgüvensizliğin senin gerçek sesin olmadığını fark etmek, onu aşmak için atılacak ilk adımdır. Özgüvensizliği sökmeye başlamak. Özgüvensizliğin kökenlerini sorgulamaya başlayarak bu süreci başlat. Zihninde yankılanmaya devam eden o anılara ve deneyimlere bir bak. Sana yeterince iyi olmadığını ya da daha gerçekçi olman gerektiğini kim söyledi?
Geçmişte yaptığın hatalar bugünkü varlığını ne kadar tanımlıyor? Bu köklerin gerçekten sana ait olup olmadığını, yoksa yol boyunca topladığın hikayeler mi olduğunu kendine sor. Seni şekillendiren inançlar seni tanımlamak zorunda değil. Onlar sadece seni bu noktaya getiren yolculuğun bir parçası. Özgüvensizlik, kim olduğunun içine işlenmiş gibi hissedilebilir ama aslında zamanla tuttuğun izlenimler ve inançlardan ibarettir. Bu kökleri sorguladıkça aslında seni tanımlamadıklarını görmeye başlarsın. Zihnini bir bahçe gibi düşün. Artık sana hizmet etmeyen şeyleri temizleme ve büyümeye yer açma şansın var. Ve bunu yaptıkça özgüvensizliğin sesi giderek azalacak. Onun yerini sakin bir güven hissi alacak. Bu, ne istediğini ve neler yapabileceğini bilen, özgüvensizlik sisinin ötesini görmeni bekleyen parçan. Amaçlarına ulaşmak için gerekli adımları daha net görmeye başlarsın. Şimdi bu rehberi dinlemek ve onunla uyumlu yaşamak için neler yapabileceğimize bakalım. İçsel pusulanı dinlemek. Hayatta herkesin bir içsel pusulası vardır. Bu, senin en derin değerlerini, arzularını ve güçlü yönlerini temsil eder. Ancak dış dünyanın kaosu, başkalarının beklentileri, toplumsal baskılar ve kendi içsel şüphelerin bu pusulanın sesini susturabilir. Onun sesini yeniden duymak, kendi değerlerine ve tutkularına sadık bir şekilde yaşamak demektir. Bu pusulayı dinlemek, şu sorulara dürüstçe cevap vermekle başlar: Beni gerçekten ne mutlu eder? Kendi sınırlarımı ne zaman ve nasıl aşmak istiyorum? Hayatımı kimlerin onayıyla değil, kendi mutluluğumla şekillendirmeliyim. Pusulanı dinlemek, bu sorulara korkusuzca yaklaşmak anlamına gelir. Hayatını başkalarının senden beklediği değil, senin gerçekten istediğin şekilde inşa etmeye başlarsın. Gürültüyü süzmek. Dış dünyanın sesleri bazen içindeki rehberi bulmayı zorlaştırabilir. Bununla başa çıkmak için dış faktörleri belirle. Hangi sesler seni etkiliyor? Sosyal medya mı, çevrendeki insanlar mı, yoksa geçmişte duyduğun yargılayıcı yorumlar mı? Bilinçli seçimler yap. Seni aşağı çeken veya sürekli şüphe uyandıran şeylerden uzaklaş. Bu sosyal medyadaki hesapları takipten çıkarmak ya da sürekli negatif konuşan bir çevreden uzaklaşmak olabilir. Sessizliği kucakla. Bazen gerçekten ne istediğimizi anlamak için sessizlik gerekir. Meditasyon yapabilir, doğada vakit geçirebilir veya yalnızca düşüncelerinle kalmayı deneyebilirsin. Pusulayı takip etmek, içsel pusulayı bulduktan sonra onu takip etmek cesaret gerektirir. Bu özellikle toplumun beklentileriyle çatışan bir yola adım attığında zor olabilir. Ancak bu adımlar seni gerçekten istediğin hayata yaklaştırır. Küçük adımlarla başla. Eğer büyük bir değişiklik yapmak seni korkutuyorsa, her gün küçük bir şey dene.
Bu, tutkun olan bir konuda bir yazı yazmak, bir kursa katılmak ya da yeni bir beceri öğrenmek olabilir. Kendi yolunda ilerlerken başkalarının tepkilerine takılmamayı öğren. Unutma, bu yolculuk senin için. Yolculuk, öz şüpheden kurtulmak için pratik adımlar. Öz şüphenden kurtulmak bir gecede gerçekleşmez ancak küçük, kasıtlı adımlarla başlar. Attığınız her adım kendinize güven oyu vermek gibidir. Öz şüpheye hayatınızı kontrol etme fırsatı vermemek demektir. İlk bilmeniz gereken şey hazır hissetmeyi beklemenin öz şüpheyi sizi geri tutmanın başka bir yolu olduğudur. Nadiren mükemmel bir an olur, bu yüzden bir küçük adımla başlayın. Ne kadar belirsiz hissediyorsanız hissedin, projeye başlayın. Aramayı yapın, o ilk sayfayı yazın. Hareket etmeye başladığınızda öz şüphe arka planda kaybolmaya başlar. Öz şüpheyi zayıflatmanın bir başka yolu da kendinize şefkat göstermektir. Çoğu zaman kendimize başkalarına davranmayacağımız kadar sert davranırız. Büyüme doğal olarak hataları içerir. Bunlar öğrenmenin değil, başarısızlığın işaretidir. Takıldığınızda ya da bir engelle karşılaştığınızda herkesin mücadele anları olduğunu kendinize hatırlatın ve kendinize anlayışla yaklaşmak büyük fark yaratabilir. Kendinize şefkat göstermek, kendinize bedava geçiş hakkı tanımak değildir. Bunun yerine ilerlemenize olanak tanıyacak bir iyilik temeli yaratmaktır. Son olarak küçük zaferlerle ivme kazanın. Her başardığınızda, hatta küçük bir görev bile olsa, kendinize yetenekli olduğunuzu kanıtlıyorsunuz. Bu küçük zaferler sadece bir adım ileri gitmek değildir, aynı zamanda güveninizin temeline atılmış tuğlalardır. Öz şüphe, geri durduğunuzda gelişir, ancak güven her adım attığınızda büyür. Zamanla bu küçük başarılar birikerek daha büyük adımlar için sağlam bir temel oluşturur. Düzenli olarak harekete geçerek, kendinize şefkat göstererek ve küçük zaferlerinizi inşa ederek öz şüpheyi olduğu gibi görmeye başlarsınız. Sadece bir gölge, gerçek gibi hissedilen ama adım attıkça kaybolan bir şey. Adım adım kendinize anlattığınız hikayeyi yeniden yazıyorsunuz, cesareti şüpheye tercih ediyorsunuz. Önünüzdeki yol, öz şüpheyi yenmek ve gerçekten istediğiniz şeye ulaşmak için bir yolculuk düz bir çizgi değildir. Berraklık anlarıyla ve şüphelerin geri gelmeye çalıştığı günlerle dolu virajlı bir yoldur. Ancak bunu unutmayın. Attığınız her adım, ne kadar küçük olursa olsun, kendinize güven oyu vermek gibidir. Harekete geçmek için her şeyi mükemmel bir şekilde çözmeniz gerekmez. Aslında tamamen hazır olmayı beklemek, çoğu zaman öz şüpheyi gizleyen son bir maskedir.
Gerçek şu ki, kimse gerçekten başlamaya hazır hissetmez. Değerli bir yolculuğa çıkmak için her yeni bölüm heyecan ve korku karışımını beraberinde getirir. Ama ana fark, bu korkuya nasıl tepki verdiğinizde yatıyor. Onun sizi hareketsiz bırakmasına izin mi vereceksiniz? Yoksa sadece bir adım bile olsa ileriye doğru adım atmayı mı seçeceksiniz? İlerlemek öz düşüncenin tamamen ortadan kalkmasıyla ilgili değil, onunla birlikte yürümeyi öğrenmekle ilgili. İleriye doğru adım attıkça mükemmellik ihtiyacından vazgeçin, kusurları, tökezlemeleri, öğrenme anlarını kucaklayın. Bana güvenin, ilerleme kusursuz adımlar ile ölçülmez, yol boyunca karşılaştığınız zorluklara rağmen devam etme cesaretiyle ölçülür. Yolda yeni fırsatlar, beklenmedik dönüşler ve kararlılığınızı test edecek anlarla karşılaşacaksınız. Ancak her deneyimle birlikte dayanıklılığınızın temelini atıyorsunuz. Bu temeli kolayca yıkamayacak, bir dahaki sefere öz düşünce devreye girmeye çalıştığında onu daha az etkilemiş olacaksınız. Bu yolculuğun güzelliği, yalnızca sizin için eşsiz bir şekilde var olmasıdır. Kimse sizin yaşadığınız deneyimleri, hissettiğiniz tutkuları veya kurduğunuz hayalleri yaşamamıştır. Ulaşmak istediğiniz hedefler, almayı düşündüğünüz riskler bunlar. Sizin kim olduğunuz ve hayal ettiğiniz hayatla şekillenen kişisel seçimlerdir. Yolculuğunuz başkalarınınkine benzemeyecek ve buna gerek yoktur. Burada amaç yazılı bir yolu takip etmek değil, kendi yolunuzu kesip biçmek. Bu yol, değerlerinizi ve arzularınızı yansıtan bir yol olacak. Her adım, tamamen otantik ve kasıtlı bir şekilde yaşamayı seçtiğinize dair bir beyan olacaktır. Önünüzdeki yolculuğu açığa çıkan bir hikaye gibi düşünün. Öz düşünce hikayenin bir parçası olabilir ancak son bölüm olmak zorunda değil. Her adımda kendinize biraz daha güvenmeyi seçerek büyüme, dayanıklılık ve olma sürecinizin bir hikayesini yazıyorsunuz. Bazı günler diğerlerinden daha zorlu olacak ve bu tamamen normaldir. Kendinize ihtiyacınız olduğunda durma, nereye gittiğinizi düşünme ve gerekirse rotanızı ayarlama izni verin. Bu yolculuk bitiş çizgisine koşmakla ilgili değil, öğrenmek, gelişmek ve gerçekten olmanız gereken kişiye dönüşmekle ilgilidir. Şimdi gerçekten ne istediğinizi düşünmek için bir an durun. Sizi heyecanlandıran vizyon nedir? O hedef nedir ki ona ulaşmak için her zorluğu göze alırdınız? O vizyonu yanınıza alın, ilerlerken size demir atacak bir rehber olsun. Şüphe geldiğinde her anlamlı şey başarmış olan herkesin belirsizlik anları geçirdiğini unutmayın. Yolları belirsiz göründüğünde bile onlar devam etmeyi seçti. Ve işte bu farkı yarattı. Aynı seçeneğiniz ve aynı yeteneğiniz var.
Yolunuzu şekillendirme gücünüz. Bu yolculukta yapabileceğiniz en güçlü şeylerden biri, büyümenin bir süreç olduğunu kendinize hatırlatmaktır. Bugün olduğunuz kişi, 100 adım ileri attığınızda olacağınız kişiyle aynı kişi olmayacak. Her adım sizi dönüştürür, yeni olasılıkları açar ve bir sonraki sıçramanız için daha sağlam bir temel inşa eder. Öz düşünce zaman zaman hala görünmeye devam edebilir ama siz büyüdükçe daha sessiz bir ses haline gelir, deneyimle inşa ettiğiniz güvenin gölgesinde kaybolur. Son olarak bunu unutmayalım. Yalnız başınıza bunu yapmak zorunda değilsiniz. Yolculuğunuz boyunca sizi destekleyen ve cesaretlendiren insanlar ile karşılaşacaksınız. Potansiyelinizi hatta inanmıyorken görebilen insanlarla tanışacaksınız. Onlara güvenin, sizi hatırlatan mentörler, arkadaşlar ve topluluklar arayın. Güçlerinizi hatırlatacak ve sizi devam etmeye zorlayacaklar. Hatta en zor günlerde. Yolculuk sizin yolculuğunuzdur. Ancak tüm yükü tek başınıza taşımak zorunda değilsiniz. Kendinizi sizi kaldıran insanlarla çevrelemek fark yaratabilir ve bu büyümenizi sürdürmek ve öz düşünceyi uzak tutmak için anahtar olabilir. Öyleyse önünüzdeki yolculuğa bakarken hissettiğinizden daha hazırlıklı olduğunuzu bilin. Gelişmeye, risk almaya ve zor olduğunda bile devam etmeye hazır olan kısmınıza güvenin. Mükemmel güveni beklemeyin, her adımda inşa edin hayallerinize doğru atılan her eylemde. Öz düşünce sadece bir gölgedir. Sadece potansiyelinizin ışığına adım attığınız anda kaybolur. İstediğiniz yaşam orada sizi bekliyor, tereddütlerin ötesinde öz düşüncenin inşa ettiği duvarların ardında. İçsel pusulanız, cesaretiniz, benzersiz yolunuz hepsi sizde, kucaklamaya hazır. Öyleyse adım atmaya, bu yolu yürümeye ve sizin olmanız gereken kişi olma yolculuğuna hazırlıklı mısınız? Yolculuk sizin yolculuğunuzdur ve ilk adımla başlar. Bu adımı atacak mısınız? Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız bu bilgiler size değerli gelmiştir ve yaşamınızda gerçekten istediğiniz şeylere ulaşma konusunda ilham verir. Unutmayın, özgüven bir gecede gelmez, ancak bugün çalışmaya başlayarak ve çaba göstererek hedeflerinize ulaşabilir ve olabileceğiniz en iyi insan olabilirsiniz. Tekrar teşekkür ederiz ve daha fazla değerli içerik için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.